Herkese merhabalar. Bu videoda istatistik konuşacağız hocalarım. İstatistik genel itibariyle en çok üzerine duracağımız kısımlar rastgele değişken, beklenen değer, varyans ve merkezi eğilimler olacak. Merkezi eğilimlerden kastımız mod, medyan, aritmetik ortalama. Bunları konuşacağız. Peki başka istatistiğin konusu yok mu? Elbette var. Bunlar moment gibi, moment çıkaran fonksiyon gibi ya da dağılımlar vardı, Bernoulli, binom gibi ama bunlardan soru gelmiyor zaten. Bilmemize bile gerek yok. Yani çalışalım mı? Bence hiç çalışmaya dahi gerek yok. Çünkü artık 50 soruyu indirdikten sonra zaten konularda momentle soralım, diğerlerine soralım diye bir şey diyemezler. Ayrıyeten şu da var hocam. Mesela 2013 yılında momentten falan soru gelmiş ama bir defa gelmiş. Kalkıp da bunları defalarca çalışmanın bir mantığı yok. Aslında sınavı 2019 sonrası diye değerlendirilebilir. AGS ile birlikte 2025 sonrası diye değerlendirilebilir. Biliyorsunuz 2019'dan itibaren sorular artık 75'er soruluk haline gelmiş. Konuşalım hocam, burada neler var ve olaya nasıl yaklaşmamız lazım? İstatistik diye başlığımızı atalım öncelikle. İstatistik dediğimiz muhabbet. İstatistik. Belki biz burada dört konu başlığı üzerine durmaya çalışacağız. Bunlardan bir tanesi rastgele değişken. Rastgele değişken. Rastgele değişken. Doğrudan soru gelmiyor ama bilmem lazım. Şöyle değişken dedim. İkincisi nedir bunlardan? Beklenen değer. Doğrudan soru geliyor. Hem lisede hem ilköğretimde beklenen değer. Üçüncüsü de varyans. Dördüncüsü ve son olarak merkezi eğilim ölçü, merkezi eğilim diyebiliriz. Merkezi eğilim. Burada mod, medyan, aritmetik ortalama üçlüsünü konuşmuş oluruz. Şimdi kısaca kafamızda bir şablon oluşsun diye şunları vermeye çalışayım. Yani ne ne demek? Mesela rastgele değişken dediğim ifade ne demek? Bu aslında değeri deneyle belirlenen değişken demektir. Kısaca yazalım. Değeri deneyle belirlenir. Deneyle belirlenen değişken demektir. Rastgele değişken. Peki beklenen değer ne demektir hocam? Beklenen değer şu demektir. Aslında bir ortalama gibi düşünebiliriz. Merkez diye düşünebiliriz. Bu rastgele değişken de RD diye kısaltalım. Bir fonksiyonun, rastgele değişken fonksiyonunun alabileceği tüm değerlerin ortalamasıdır. Alabileceği tüm değerlerin ortalamasıdır. Aslında neyden bahsediyormuş bu ifade? Ortalamadan. Aslında bir merkez demektir. Merkezde neler var? Ondan bahsediyor. Peki varyans ne demek? Varyans aslında dağılım. Türkçedeki karşılığı dağılım ya da değişim.
yayılım bu gibi anlamları var. Varyansı zaten biz şuradan da hatırlıyoruz. Standart sapmada falan da vardı varyans. Yayılım gibi anlamları vardır. Aslında bir şeyin dağılımını bulmaya çalışıyoruz. Yani nerede çok fazla toplanma var yani. Atıyorum şu noktada çok fazla toplanma var. Nedir onun varyansı gibi. Şurada da tekrar nokta var. Ama varyans bu. Dağılım demektir. Merkezi eğilimde neleri göreceğiz? Burada mod, medyan ve aritmetik ortalama göreceğiz. Modu az çok biliyoruzdur zaten. En çok tekrar eden demektir. En çok tekrar eden. Şöyle yazalım. En çok tekrar eden. Medyan ortanca demektir. Orta değer küçükten büyüğe sıraladığımızda aritmetik ortalamada topla sayı adedine bölmek demekti. Bunlar üzerine duracağız. Tabii ne demiştik dersin başında? Şunu söyledik. Moment var. Moment fonksiyonları var ya da dağılımlar vardı. Burada Bernoulli ve binom. Hiperbolik dağılım vardı. Diğerlerini çok üzerine durmaya dahi gerek yok. Hatta bunlardan soru gelmiyor zaten. Şöyle diyebiliriz bakınız. Şimdi burada ilköğretim matematikte diferansiyel denklemler sorulmuyor. Onun yerine olasılık ve istatistikte biraz daha soru sayısı lise mata göre daha fazla. Yani bu ne olabiliyor? Mesela istatistikte ilk mata baktığımızda 5 adet soru diyebiliriz. Liseye baktığımızda ise 3 adet soru diyebiliriz. Böyle bir dağılım vardır söyleyebiliriz. Tabii bu akademik anlamda ÖSYM'nin yayınladığı bir şey değildir. Ama genel itibariyle ilk matta 5, lisede ise 3 tane soru karşımıza çıkıyor. Burada neler üzerine daha çok durmak lazım? Beklenen değer, varyans ve merkezi eğilimler üzerine. Rastgele değişkeni niçin veriyoruz hocam? Rastgele değişken bu tanımları oluşturmak için veriyoruz. Şimdi birinci diyelim rastgele değişken deyip başlayalım. Birincisi rastgele değişken. Rastgele değişken. Tanımını aslında yukarıda kısaca yaptık. Bunu da iki kısma ayırıyoruz. Rastgele değişken. Bunlardan nasıl ayıralım? Şöyle. Aslında bunları belki de A, B, C diye de ayırabilirdik. Çok da sıkıntı değil. İki kısma ayırıyormuşuz. Bunlardan birincisi kesikli. İkincisi de B diyelim ona da. Sürekli rastsal değişken. Arasında nasıl bir fark var hocam? Aslında kesikli demek bir parçalı fonksiyonu o değer için bulmak demek. Sürekli de belli bir aralıktaki tüm değerleri bulmak gibi düşünebilirsiniz. Aslında bunun taktiğini de şöyle anlatayım size. Eğer bir soruda ya da şunu yazdıktan sonra verelim. Kesikli dedi mesela. Kesikli de şöyle bir formülüm var. PA küçük eşit X küçük eşit B. Yani A ve B olaylarının olma olasılığını hesaplıyorum şu anda. Şu hesaplamayı yapıyorum. A'dan B'ye kadar X eşittir A'dan B'ye kadar Fx, Fx diyebilirim. Fx'i diyebilirim. Tek tek değerleri yerine yazmak demektir. Ve bunların birincisi şu. Bunların tüm değerlerinin toplamı aslında Fxi diyelim ya da fx diyelim eşittir 1'e eşittir. İlk olarak söyleyeceğimiz şey buydu. Sürekli de ne var peki? Sürekli de şu var. Sürekli de yine aynı mantık. O aralıktaki değerlerin P, A küçük eşit, X küçük eşit, B'de. Burada da integral. Burada toplam sembolü kullanıyordum kesikli de. Sürekli de ise integrali kullanıyorum. Artı A'dan B'ye kadar fx dx'tir fonksiyonum. Fx bana verilen fonksiyon. Ya da şunu bir düzeltmiş olalım. Çok da kafamız karıştırmasın. Şurası artı A. Devam edelim. Şöyle bir de ne var? Mesela belli aralıkta soruyorsa burada da mesela eksi sonsuzdan sonsuza kadar fx dx. Pardon, burada belli aralıkta soruyor. Burada da toplamları 1'dir. Peki hocam biz bir şeyin kesikli mi sürekli mi olduğunu nasıl anlayabiliriz? Bir ipucu var mı? Evet hocam var. Şöyle var. Yani soruda çok kafan karışıyorsa şuna bakabilirsin. Bir soruda olasılık fonksiyonu diyorsa kesiklidir. Olasılık fonksiyonu diyorsa kesiklidir. Ama soruda olasılık yoğunluk fonksiyonu diyorsa süreklidir. Olasılık yoğunluk fonksiyonu. Hemen bu kelimenin altını çizersin ve dersin ki işte ben burada sürekli kullanacağım. Bu arada genellikle sürekli fonksiyon soruyor ÖSYM. Bu şekilde rastgele değişkenleri tamamladık. İkinci başlığımız nedir hocam? İkinci başlığımız, kalemimizi şuradan değiştirelim. İkinci başlığımız. İkinci başlık olarak beklenen değeri söylemiştik. Beklenen değer. Aslında olay burada başlıyor artık. Beklenen değerle başlıyor. Mesela bunu ne demiştik? Aritmetik ortalama diyorum. Alabileceği tüm değerlerin ortalaması demiştik. Aslında ne demekmiş bu? Beklenen değer ortalama, yani merkez demekmiş. Yani tam ortalaması. O değer için tek tek bakıyoruz aslında. Formülümüz burada da ikiye ayırabiliriz. Yani kesikli için nedir? Sürekli için nedir? Kesikli için beklenen değer nedir? Sürekli için beklenen değer nedir? Biz rastgele değişkeni ikiye ayırdık. Kesikli ve sürekli diye. Kesikli için şimdi beklenen değer ve sürekli için beklenen değeri konuşuyor olacağız. Aslında bir EX olayında X için bakıyorum. Mesela kesikli ise yine olasılık fonksiyonu derse eğer kesikli, eğer olasılık yoğunluk fonksiyonu diyorsa sürekli. Yani beklenen değer içerisinde. Toplam sembolüyle gösteriyorum. Şöyle düzeltelim. Toplam sembolü x çarpı fx. Normalde x yoktu bakın. Biz x olayı için bakıyoruz. Şu x çarpı fx şeklinde buluyoruz. Sürekli için beklenen değer de bu arada beklenen değer ex ile gösteriliyor. Ex ile gösterilir. İle gösterilir.
Hemen şöyle yapalım. Ex ifadem eşittir dedim. Bu durumda nasıl olacak? İntegral x çarpı fx. Normalde integral fx'ti. Sadece biz x ile çarpmış olduk. Mesela şu gelebilir aklımıza. Şu gelebilir. Mesela ben diyelim ki kesikli için ex kareyi arıyorum. Bu hocam şu demektir. Toplam sembolü x kare fx demektir. Ama biz bunu sürekli için arıyoruz. Mesela ex kareyi arıyoruz. Bu ne demektir? İntegral x kare fx demektir. Olay bundan ibaret aslında. Peki özellikleri neler hocam? Onları yazmaya çalışalım. Yani beklenen değerin özellikleri. 4 tane falan özelliği var. Çok bir özelliği de yok. Aslında gayet basit, akılda kalıcı özellikler. Burada C sabit, EC eşittir C'dir. Yani herhangi bir C'nin sabitin beklenen değeri yine C'dir. Ortalama yine C'de toplanır anlamını taşıyor. Şurada belirtelim, C sabittir. İkinci özelliğimiz, mesela elimizde EX artı ne olsun? C olsun. Bu ifademiz ise EX artı C şeklindedir. C de sabit C olarak çıkmış oldu. Üçüncüsü E, A, X artı B formatında olsun. Burada da A ile B sabit sayılar. A ve B sabit diye belirtelim. Sabit sayılar. Bu ifademiz de A çarpı EX artı B olarak dışarı çıkmış oluyor. Dördüncü ve son özelliğimiz de EX kare eşit değildir EX'in parantez karesine eşit değildir. Yani özelliklerimiz bunlardan ibaretti. Bu da bizim ikinci başlığımızdı. Üçüncü başlığımız olarak varyans demiştik. Üçüncü başlık olan varyans konuşmaya çalışalım. 3 dedim, varyans. Varyans. Varyans neydi hocam? Varyans aslında dağılım, değişim, yayılım gibi anlamları var demiştik. Buna kısaca dağılım diyelim. Dağılımdır. Varyans var x ile gösterilir. Var x ile gösterilir. Peki formülü nedir? Şudur formülü. Var x eşittir ex'in karesi eksi ex'in parantez karesi olarak bulunur. Yani beklenen değer x kare için beklenen değer eksi beklenen değerin karesi formatında bulunuyordu. Bir üstte dördüncü özellik olarak bakınız şunu yazmıştık hocam, demiştik ex kare eşit değildir ex'in karesine demiştik. Ona da dikkat edeceğiz. Burada tabii eğer kesikli ise ona göre buluyoruz ex'i ve ex kareyi. Daha sonra burada formülde yerine yazıyoruz. Peki özellikleri neler hocam? Onları konuşalım. Özelliklerimiz nelerdir?
Yani varyansın özellikleri. Özellikleri. Burada da toplamda bir 3-4 tane özellikten bahsediyor olacağız. Birinci özelliğimiz şu şekilde. Var AX o da eşittir A kare var x'tir. Burada A sabit sayı tabii karesine götürdü. A sabit sayıdır. İkinci olarak ne söyleyebilirim hocam? Var x artı b o da eşittir. X artı b nedir bu? Var x'e eşittir tekrardan. Yani burada artı sabiti sıfırlıyor. Yani şunu söylemek mümkün. Mesela beklenen değerin birinci özelliğine bakalım hemen. Beklenen değerde sabit eşittir sabit diye çıkıyordu. Varyans onu yutuyor. Yani sıfırlıyor. Mesela belki birinci özellik olarak onu da yazabilirdim. Ne derdim? Var. Mesela var c eşittir sıfırdır. Yani buradaki c sabitim sıfırlamış oldu gibi düşünebilirim. Var ax de a kare var x. Var x artı b'yi var x diyebiliriz. Üçüncü özelliğimiz, belki bu da dördüncü bir özellik olarak alınabilir. Mesela ne olsun? Var ax artı b olsun. Bu ifadeyi de a kare var x olarak çıkarmış olacaktır. Özelliklerim bundan ibaret. Genelde bunun özellikleri sorulmaz. Şeyin varyansın beklenen değerin sorulabilir ama varyansın şu formülünü bilmem burada bizim için daha önemli. Formülü karşımıza çıkar. Daha sonra neyi konuşabiliriz? Dördüncü olarak zaten onlardan kısaca bahsetmiştim. 4 neydi? Mod medyandı, yani merkezi eğilimdi. Merkezi eğilim. Bunlar nelerdi? Mod, medyan, aritmetik ortalama. Mod dediğimiz ifade aslında en çok tekrar eden demek. En çok tekrarlayan. Tabi burada zor soru sorabiliyor ya da ÖSYM zor soru sorabiliyor. Bol soru çözmekle alakalı birazcık. Yani hepimiz yoksa bu tanımları aşinayızdır. Medyan demek ortanca demek. Diğer adı ortanca. Aritmetik ortalama sayıların toplamı bölü sayı adedi. Ve burada temel bazı şeyleri bilmek lazım. Mesela şöyle elimizde 3 tane sayı olsun. Birbirinden farklı. Atıyorum ne olsun? 1, 5, 8. Ortancası nedir? 5'tir. Mesela diyor ki x gibi bir sayı ekleniyor diyor. Ortanca değişmediğine göre diyor. Demek ki bizim eklediğimiz sayı nedir? 5'tir. Çünkü burada ortancayı değiştirmemiş olay. Hani bunları da temel bazda bilmek lazım. Onun dışında söyleyebileceğimiz çok da fazla bir şey yok. Bunlarla ilgili bol bol soru çözmek lazım, soru eritmek lazım, ana mantığı sindirmek lazım. Genel itibariyle bu dört başlık üzerinden gelecek karşımıza. Bundan sonraki videolarda birazcık sorular üzerine durmaya çalışalım. Yani rastsal değişken, beklenen değer, varyans ve merkezi eğilimlerde ne gibi sorular geliyor karşımıza? Bunları konuşuyor oluruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.